Geldi. Evet arkadaşlar, şimdi siz ilk videoda muhtemelen tanıtım videosunda kitabı görmüşsünüzdür. Hatta kitap 13. 14. videodasınız. Kitabı böyle paramparça etmişsinizdir. O yüzden bu heyecanı hissetmiyor olabilirsiniz. Ama ben çok heyecanlıyım. Kitabı ilk defa gördüm. Hayırlı uğurlu olsun. Karizma ben. İlk defa bir resim koyalım dedik hocam. Kara, kara bir adamı buraya koyduk. Umarım motivasyonunuz düşmüyordur. Kendiyle dalga geçen adam. Şimdi hocam Ceza Özel inanılmaz heyecanlandırdı beni. Kitabın gerek arka kapağı gerek ön kapağı gayet güzel olmuş hocam. Emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ederim. Vallahi heyecanlandım. Böyle Ceza Özel'i böyle anlatıyorsun anlatıyorsun ama böyle bir ele de değmesi, böyle dokunmak ayrı bir his veriyor. Başlıyoruz. Şimdi dostlar neredeyiz? Aha da çıktım ekrandan. Şimdi hocam şöyle geldik. Biz ne yaptık buralarda? Şimdi özel hayata ve hayatın gizli gizli alanına karşı suçları da bitirdik. Asıl önemli bomba taraf mal varlığına karşı suçlardı. Size soruyu yaptırmamak isterlerse ters köşe yapmanızı, hatta böyle çalışan emek verenlerin de ters köşe yapmasını istiyorlarsa arkadaşlar mal varlığına karşı suçlarda ciddi soru yapılabilir. Böyle Yargıtay kararları var, çelişen durumlar var, mevzuat başka bir şey diyor vesaire. Ben bunları uygulamada neyse sınavda soru olarak karşınıza gelecek ve gelen bilginin de hangisi doğru kabul edilecekse o düzeyde kitabı da hazırladık, video anlatımı da hazırladık. Gerek hırsızlık, gerek nitelikli hırsızlık, yağma, mala zarar verme, dolandırıcılık, nitelikli dolandırıcılık, güveni kötüye kullanma, ve karşılıksız yararlanma. Bunların hepsini detaylı olarak arkadaşlar şimdi bu videonun içerisinde göreceğiz. Hocam sayfa olarak nereye gidiyoruz? Hemen şöyle kitaptan da bakmak istiyorum. Sayfa olarak hocam bitiş kısmı 148, başlangıç kısmı ise arkadaşlar kitabımızda 118. Kitaptan 118'den 148'e kadar, yani 30 sayfalık bir mal varlığına karşı suçları göreceğiz. 118, 30 sayfalık bir yolculuğumuz olacak seninle, efsane bir yolculuk olacak. Aha da geldim ilgili yere. Sen de kitabı açtın. Aman ha aman hocam, not almakla vakit kaybetme. Altını çiz, vurguladığım yerlere yıldızı koy ve dersi öğrenmiş ol. Bu bölümde sadece bölüm sonlarında, yani mal varlığına karşı suçlarda sadece bölüm sonlarında bir soru çözümü görmeyeceksin. Aralarda da konuyla ilgili küçük küçük soru çözümleri de yaptım. Onlar da faydalı olacaktır. Beklediğim soru tiplerini yazmış olduk.
Şimdi malvarlığına karşı suçların en başında göreceğimiz konu hırsızlık konusu arkadaşlar. Şimdi tanıma bir bakacak olursan zilyetliğin rızası olmadan başkasına ait bir taşınır malı kendisine veya başkasına yarar sağlamak maksadıyla bir yerden alan kimseye 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır diyor. Kanun koyucu böyle tanımlamış. Şimdi biz gel bu tanımlamayı biraz açalım. Şimdi hocam zilyedin rızası olmadan, zilyedinin rızası olmadan, yani zilyedinin ne demek hocam? Bir malın zilyedi, yani malı elinde bulundurmak demektir. Efendime söyleyeyim işte kulaklığı elimde bulunduruyorum veya da kalemi elimde bulunduruyorum veya işte kitabı elimde bulunduruyorum. Elimde bulundurulan bir mal zilyedi bende, zilyedini rızam dışında bir başkası alıyor. Rızam dışında bir başkasının alması. Hırsızlık suçunun unsurlarından biri oluşur mu hocam? Oluşur. Yani zilyedimdeki mal rızam dışı çıktı. Bu birincisi. Bunu alalım. Şimdi rızam dışı elimden çıktı. Peki bu mal nasıl bir mal olacak? Hocam taşınmaz mal hırsızlık suçunu oluşturur mu? Oluşturmaz. Bu malın ne olması lazım arkadaşlar? Taşınır mal olması lazım. Hocam peki taşınmaz olursa, taşınmaz arkadaşlar olduğu durumda hakkı olmayan yere tecavüz suçunu oluşturacaktır. İlerleyen sayfalarda göreceğiz. Hatta burada hemen hızlı bir şekilde de göstermek istiyorum. Hakkı olmayan yere tecavüz suçu, hakkı olmayan yere tecavüz suçunu oluşturur. Demek ki elimden rızayla zilliyetliğini rıza dışı kaybedeceğim. Bir taşınır mal olacak. Peki bitti mi hocam hırsızlık suçunun unsurları? Bitmedi. Başka ne var hocam? Başka kendisine veya başkasına bir yarar sağlamak amacı var. Nasıl bir yarar ya? Ya kullanabilirim, satabilirim, bir gelir elde ederim veya da yerim, ekmek çalarım, baklava çalarım, yerim, telefon çalarım, kullanırım, telefon çalarım, satarım, araba çalarım, kullanırım veya satarım. Yani bir taşınırı kendime bir yarar sağlamak veya da sadece kendisine değil veya da bir başkasına yarar sağlamak maksadıyla çalmış olmam lazım. Bir yerden başka bir yere götürmüş olmam gerekiyor. Hırsızlığın unsurları çok önemlidir. Taşınmaz derse hırsızlık demeyeceksin. Zilliyetliğin rızayla çıkması derse hırsızlık demeyeceksin. Rıza dışı olacak. Bunun yanında yarar sağlamak amacı yoksa hırsızlık suçu oluştu demeyeceksin. Örnek veriyorum, birine çok sinirlendim. Bir malına zarar vermek istiyorum. Arabasının camına taş attım.
Arabasını anahtarla açtım. İçine oturdum. İşte teybini, efendime söyleyeyim konsoldaki derileri vesairesini yırttım çıktım. Burada hırsızlık suçu oluşur mu? Düşünelim. Hocam mala zarar verme, hırsızlık, mala zarar verme, hırsızlık. Hayır arkadaşlar. Hırsızlık suçu oluşmaz. Adam, kadın eşine kızmıştır. Kendisini boşanmak istiyordur. Aldatmıştır. Lüks arabasına zarar vermek istiyordur. Girmiştir, arabaya zarar vermiştir ve çıkmıştır. Burada bir yarar sağlama amacı yoktur. Hocam intikamını alarak kendine yarar sağlamış olur mu? Olmaz hocam. Tamam. Böyle bir yarar, yani maddi bir yarar, faydadan bahsetmek istiyoruz. Bir yarar var mı? Yok. Yani burada kendine bir yarar, bir fayda sağlamıyorsa hırsızlık suçu vardır diyemezsin. Bir eve girdi, işte evdeki mallara zarar verdi ve çıktı. Hırsızlık amacı yoktu. Evlere zarar verdi, mala zarar verdi ve çıktı. Bu durumda hangi suç ortaya çıkacak? Hırsızlık suçu ortaya çıkmayacak. Tamam. Bunu net olarak söyleyeyim. Bir şeye zarar verdi mi? Verdi. Mala zarar verme suçu ortaya çıkar. Bir kişinin konutuna girdi mi? Girdi. İş yerine girdi mi? Girdi. Rızası dışında girdi mi? Girdi. O zaman konut dokunulmazlığı ihlal. Konut dokunulmazlığı ihlal suçu da ortaya çıkar ama hırsızlık suçu ortaya çıkmaz. Neden? Çünkü hırsızlık suçunda ne var hocam? Bir yarar sağlama amacı var. Hırsızlık suçunda ne var? Bir malı, bir taşınır malı bir yerden başka bir yere götürmek var. Hırsızlık suçunda ne var? Zilyedin rıza dışında çıkması var. Çok önemli. Yükseldiğimin de farkındayım. Pür dikkatini buraya ver. Buradan bir soru yapacaklar. Hırsızlıktan yapacaklar. Mala zarar vermeden yapacaklar. Güveni kötüye kullanmadan yapacaklar. Konut dokunulmazlığını ihlalden yapacaklar. Efendime söyleyeyim dolandırıcılıktan yapacaklar. Ama bir yerden bir soru yapacaklar. Aman ha aman buradan gelecek soruyu kaçırmamamız gerekiyor. Peki hemen telefonu kıstım. Küçük bir bildirim gelmesi de iyi oldu. Şimdi devam ediyorum. Hırsızlık suçu TCK 141'de düzenlemektedir. Hocam elinizde Türk Ceza Kanunu varsa 141'i açalım arkadaşlar. Hemen sayfa 141'de madde 141'de düzenliyor. Malvarlığına karşı suç var. 10. bölüm arkadaşlar 141'de düzenliyor. İkinci fıkra mülk oldu. Nitelikli hırsızlık olarak da 142 ile devam ediyor. Buradan da ayrıca takip etmeniz mevzuat alışkanlığınızı da ciddi manada geliştirecektir. Peki hocam devam ediyorum. Suçun unsurları. Neydi hocam suçun unsurları? Bir kere bir kişinin elindeki cep telefonu rıza dışı, yani zilyetliğin rıza dışı çıkması lazım. Ne vardı? Taşınır bir mal olması lazımdı. Yararı sağlamak amacı olması lazımdı. Malın bulunduğu bir yerden başka bir yere götürülmesi lazımdı. Bunları tek tek anlattık mı? Biraz önce anlattık. Peki ÖSYM sefer kutusu. Hemen neymiş bu ÖSYM sefer kutusu hocam?
Yarar sağlamak amacı yoksa hırsızlık suçu oluşmaz. Eve girdi. Kişinin mal varlığına zarar vermek istiyordu. Mal varlığına zarar verdi ve çıktı. Mala zarar verme suçu oluşur. Konut dokunulmazlığı ihlal suçu oluşur. Ama hırsızlık suçu oluşmaz. Burada neden? Bir yarar sağlama amacı söz konusu değildir. Peki hocam nitelikli hali. Nitelikli hali hırsızlıkta TCK'da nerede düzenleniyordu? 141'de hırsızlık, 142'de nitelikli hali düzenleniyor arkadaşlar. 142'de birinci fıkra diyor ki belirli yerlerde ve eşyaları da işlenmesi durumunda nitelikli hal olarak karşıma çıkar. Yani bir yıldan 3 yıla kadar olan hapis cezası 3 yıldan 7 yıla kadar artacaktır. Nitelikli hal olarak karşıma çıkacaktır. Yani kime ait olursa olsun kamu kurum ve kuruluşlarına ibadete ayrılmış yerlerde bulunan kamu yararı ve hizmetlerine tahsis edilmiş eşyalar hakkında. Şimdi camideki seccade, okuldaki tahta, sıra, masa, projeksiyon aleti, bir kamu diyelim ki hastanede sedye, hastanedeki battaniye, hastanedeki işte röntgen cihazı ile ilgili bir alet. Aklınıza gelecek şeyler işte. Kamu kurum ve kuruluşlarında ibadete ayrılmış olan bulunan yerlerde hizmete tahsis edilmiş olan eşya hakkında uygularsan çüş kardeşim ya. Yani ben ne yapayım? Kamudaki her aletin başına, her taşınır malın başına bir tane polis, bir tane güvenlikçi, bir tane bekçi mi dikeyim? Nasıl ben bunların hepsini? Eğer sen bunu bu kadar açık alanda sana hizmet için getirilmiş bu mallar üzerinde bir hırsızlık suçu sağlıyorsan bunun mağduru, yani bunun sahibi kimdir hocam? Bunun sahibi halktır, vatandaştır. Vatandaşın sahip olduğu bir malı hırsızlık edersen mağdur <coughs> sadece bir kişi değil arkadaşlar. Onlarca, yüzlerce, binlerce o hizmetten yararlanan herkestir. Bundan dolayı nitelikli hal olarak karşıma çıkacaktır. Yani birden fazla kişi karşıma çıkıyor. Halkın yararlanmasına sunulmuş ulaşım aracı içinde veya da bunların belirli bir varış ve kalkış yerlerinde bulunan eşya. Yani terminalde, havalimanında, otobüs duraklarında unutulmuş ya insanlık hali unutulmuş olan bir çanta, bir bavul, bir eşya da yine hırsızlık durumuyla karşı karşıya kalırsa nitelikli hal olarak karşımıza çıkar. Geçen bizim hanımı okula yolcu ediyordum. İşte çantaları bir yere bırakmak zorunda kaldık. Bir oraya taşı, bir buraya taşı, bilet al vesaire derken ben dedim ki ya burada kalsın. Ya kalmasın, biri alır mı alır. Dedim ki alırsa nitelikli hal oluyor. Hırsızlıkta nitelikli hal dedim. Tamam mı? Nasıl dedi anlamadım. Hırsızlıkta nitelikli hal. Bunu göze almazlar dedim. Tamam. O yüzden burada kalsın. Nereden 3 yıldan 7 yıla kadar yargılanacak? Her yerde de kamera kaydı vardı. Hemen bıraktık geldik. Geldiğimizde de zaten oradaydı. Yani belki başıma gelmedi ama siz bırakmaya da bilirsiniz. Özellikle bilgisayar vesaire bırakmamakta fayda var ama bavulu bıraktık, bir şey de olmadı, geldik hocam. Öyle bir şey aklıma gelmişti, anlatayım dedim. Şimdi bir afet veya genel bir felakette meydana getirilebilecek zararları önlemek ve hafifletmek amacıyla hazırlanan eşya. Şimdi bir zarar ortaya gelmiş. Şimdi ne yapıyoruz? Biz millet olarak kenetleniyoruz. Şimdi Allah bir daha yaşatmasın. Şimdi Şubat ayı geliyor.
Şubat ayında yaşadığımız deprem felaketi 11 ili etkiledi. İşte milyonlar yaralı oldu ama can kayıpları ciddi manada yüksekti arkadaşlar. 50 bin diyen var, 100 bin diyen var, daha da üstünü söyleyenler var vesaire vesaire. Resmi rakamlar 35-40 bin civarı olduğunu bize bildiriyor. Şimdi buradaki vatandaşlar bir araya geldi, yardım programları yapıldı, edildi vesaireler, malzemeler toplandı. Malzemeler toplandığı yerde götürüldü işte. Herkesi o yaraları sarmak da amaç. Yani neydi hocam? O sıkıntıları hafifletmekti. Soğukta donmasını önlemekti o çocukların. Ama bir baktın ki kamu görevlisi biri veya da yardım için oraya gelmiş olan biri bu mallarda hırsızlık yaptığını ortaya çıktığını gördük. Kamera kayıtlarında, kendi evine götürdüğü malzemelerde vesaire. Bunları gördüğünde ne çıktı hocam karşımıza? Nitelikli hırsızlık çıktı. Ankara Emniyet Genel Müdürlüğü'nün önünden geçerken Ankamol'ün hemen yanında böyle sağ kolunuza Ankamol'ü alın. Yanından İl Emniyet Müdürlüğü'nün önünden geçiyorsun. Onun yanındaki bina Emniyet Genel Müdürlüğü mü? Tam oraya emin değilim. Emniyet Genel Müdürlüğü İçişleri Bakanlığı'nın içinde. Neyse, İl Emniyet Müdürlüğü'nün önünden geçerken orada bir yazı var. Şey diyor. Herkesin polisi kendi vicdanıdır. Buna benzer bir cümle vardı. Tam hatırlayanlar varsa yazabilir yorumlar kısmına. Hocam gerçekten öyle. Yani sen hangi birinin engelleyeceksin? Yani %100 suçların herkesi yakalayacağım mantığında hareket edemezsin. Biraz da insanın vicdanı, vicdan çok önemli bir kavram. Yani çocuklara çocuk yetiştirirken de en önemli vermemiz gereken derslerden biri. Ya vicdanlı olması gerekir. Yani istediği kadar ceza maddeleri olsun, uygulansın veya uygulanmasın. Eğer vicdan kısmında bir sıkıntı varsa her şeyi yapabilir. Şimdi adet ve tahsis olarak kullanma gereği açıkta bırakılan eşya nedir efendim? İşte bir taburedir. Efendime söyleyeyim bir bahçe sulamak için bir hortumdur. Herkese bırakılmış bir, herkesin kullanımına açık adetler gereği tahsis edilmiş bir adet veya tahsis amacıyla kullanılan bir açıkta bırakılan bir eşyanın çalınması durumu yine ne olarak karşıma çıkıyor? Nitelikli hırsızlık olarak karşıma çıkmaktadır. Şimdi peki devam ediyorum hocam. Güzeldi. Belirli şekillerde ve durumlarda yararlanarak işlenilmesi. Şimdi belirli şekiller veya da durumlardan yararlanacak. Ya burada kötü niyetli bir adam var. Hırsız, hırsız. Nedir hocam bu? Kişinin malını koruyamayacak durumda olmasından veya da ölmesinden yararlanarak. Ya deprem olmuş, gidiyor zinet eşyalarını çalıyor. Yani adam ölmüş, yaralı veya bir kaza olmuş, trafik kazası. Trafik kazası olan yere ilk ulaşan kişi Ahmet veya Çiki. Çiki hemen kişilere yardım edeceğini etmektense hemen oradaki çantalarını, cep telefonlarını alıp kaçıyor. Veya da bir tır devrilmiş. Tırın içerisinde işte ne diyelim teneke teneke yağlar var. Hocam teneke teneke yağlar etrafa saçılmış. Kişinin o malını koruyamayacağından yararlanarak veya da öldüğünü görerek yararlanarak ne yapıyor hocam? Orada hırsızlık suçunu işliyor.
Veya da elde ve üstte taşınan eşyayı çekip almak suretiyle özel beceri. Adam kapkaççı hocam. Adam böyle çok hızlı koşuyor. Tazı gibi koşuyor. Çantayı alıp kaçıyor. Ne oldu hocam burada? Hop, nitelikli hal. Peki devam ediyorum. İkinci fıkra. Doğal bir afet ve sosyal olaylarda meydana getirdiği korku ve kargaşa. Yani bir sel meydana gelmiş, bir efendime söyleyeyim bir deprem meydana gelmiş. Herkeste bir korku, panik var. Binaların içerisine giremiyorlar ama oradan cesur yürekli hırsız Çiki veya Fiko ne yaptı hocam? Tüm cesaretini topladı, evlere girdi. Zaten kimse yok. O anda deprem olursa da kader dedi. Aldı malları, altınları aldı, çıktı. Ne yaptı hocam? Nitelikli hal durumu ortaya çıktı. Peki hocam örnekler nasıl? Anında oluşturuyoruz. Farkındasın değil mi? Peki <laughs> devam ediyorum. Haksız yere elde bulundurulan ve taklit ve anahtarıyla bir alet veya kilit açmakla. Hocam ne bu biliyor musun? Maymuncuk ya, böyle Adana'ya gittik böyle, açtık bir tane kasayı, maymuncukla tık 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 yaptık, kasayı açtık, altınları aldık, hisse senetlerini aldık vesaire vesaire. Hisse senedi kasada olur mu bilmiyorum da. Neyse, altınları gümüşleri aldık, kaçtık. Ne oldu? Becerimle o camı tıklatmadan açtım. Kasaya ulaştım. Kasadaki maymuncuğu kullandım, açtım. Yetenek var. O zaman yetenek varsa yani sen normal bir hırsız değilsin abi. Nitelikli bir hırsızsın. Abi ben nasıl hırsızım? Nitelikli bir hırsızım. Peki geçtim. Bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle adam güvenlik sistemini çökertiyor. Kamera kayıtlarını kapatıyor. Yani bilişim sistemini kullanıyor. Tanınmamak için tedbir alarak ve yetkisinde olmadığı halde resmi sıfat kullanarak, yani apartman dairesine güvenlik, yani korunan bir yere polis diyor, aramam var diyor, giriyor. Ya tamam ben polisim diyor, güvenliyim diyor, bekçiyim diyor, buraya bir hırsız gelmişti diyor vesaire vesaire. Aslında kendi hırsız. Polis olmadığı halde kendini bu şekilde tanıtarak bir suç işleme durumu. Ne oldu? Sen normal bir hırsız değilsin abi. Sen nasıl bir hırsızsın? Nitelikli bir hırsızsın diyoruz. Peki büyük ve küçük baş hayvanlar hakkında arkadaşlar bunlar için özel bir düzenleme var. Çünkü küçük baş ve büyük baş hayvanlar ne yapalım abi? Ayaklarından mı hayvanları kilitleyelim? Aman çalınmasın. Köy yerlerinde Adana'nın Ceyhan ilçesine git. Ceyhan ilçesinin köylerine git. Küçük Kırım, Büyük Kırım, efendime Küçük Mangıt, Büyük Mangıt, buraları biliyorsunuzdur muhtemelen. Efendim geç oradan Mercimek köyüne. Mercimek köyünde hayvanlar nerede? Ağaçların altında otlanıyor. İşte küçükbaş, büyükbaş hayvanlar otlanıyor. Şimdi adam orada birazcık kestirdi veya da gece ahırına koydu. Etrafları bir tenekeden bir kapıyı örttü. Ne yapalım şimdi? Hırsız geldi, aldı götürdü. O zaman sen nasıl bir hırsızsın? Nitelikli bir hırsızsın. Peki herkesin girebileceği bir yerde bırakmakla birlikte kilitlenmek suretiyle veya bina ve eklentilerinde muhafaza altına alınmış olan eşya. Hocam şimdi ne oldu? Bak, kilitlenmek suretiyle bina veya da eklentilerinde muhafaza altına alınmış. Gitmişim ben Garaja bisikletimi, motosikletimi kilitlemişim. Bisikleti, motosikleti açmış, kilidi açmış, kırmış, alet de kullanmış burada. Gelmiş ne yapmış hocam? Muhafaza altına alınmış olan bir eşyayı, bir taşınırı çaldı, yarar sağladı, ona bindi, kullandı, gezdi, sonra da sattı. Ne ortaya çıkıyor hocam burada? Ne ortaya çıkıyor? Evet söyleyelim. Ne ortaya çıkıyor? Harikasın hocam. Hırsızlık. Ama nasıl bir hırsızlık? Nitelikli hırsızlık diyoruz. Tamam. Peki. Devam ediyorum. Suçun bu fıkranın B bendinde belirtilen surette beden veya ruh bakımından kendini savunamayacak durumda olan bir kimseye karşı işlenmesi durumunda verilecek ceza 3'te 1'i oranında ayrı 3'te 1'i ne kadar da arttırılır diyoruz. Peki hocam devam ediyorum. Enerji ve tesisler üzerinde işlenmesi. Suçun sıvı ve gaz halinde enerji hakkında bunların naklinin işlenmesinde, depolanmasındaki tesislerde işlenmesi durumunda ceza 5 yıldan 12 yıla kadar. Yani burada iş yerleri, fabrikalar, insanlar, herkes zarar görüyor hocam. Burada artık ekonominin de zarar görme durumu söz konusu oluyor. İşte bu durumda örgüt faaliyeti çerçevesinde işlenmesinde ceza yarı oranında da ne olacaktır hocam? Arttırılacaktır diyoruz. Peki dikkat. Konut dokunulmazlığını veya da mala zarar, işte hocam burası var ya o kadar önemli bir başlık ki bak şuraya aldık dördüncü fıkra. Dördüncü fıkra aha da şöyle yıldızları koyduk. Hocam dördüncü fıkra hemen bakıyorum, hemen bakıyorum. Madde 142. tck 142 dördüncü fıkra. Bakın arkadaşlar 2006 yılında 12. ayın 6'sında gelmiş. Diyor ki hırsızlık suçunun işlenmesi amacıyla konut dokunulmazlığını ihlali veya da mala zarar verme suçunun işlenmesi halinde bu suçlardan dolayı soruşturması kovuşturması yapılabilmesi için şikayet şartı aranmaz. Şimdi buraya bu maddeyle ilgili maddeyi de verdik. Ceza özel kamp kitabıyla da bunu takip ediyorsun. Şimdi biraz bunu açalım. Şimdi ey hırsız, gece vakti özel becerini kullanarak kapıyı açtın, eve girdin. Televizyonu taşıyamadığından dolayı veya da yerinden sökemediğinden dolayı televizyonu da patlattın. Tamam, vurdun bir yumruk, evde kimse yok. Vurdun bir yumruk, televizyonu patlattın. Ne diyelim? Bir cüzdan buldun, 10 bin lira bir para buldun. Sonra evi terk ettin, gittin. Şimdi burada kaç hırsızlık suçu vardır? Şimdi eve girdi. Eve girdikten sonra konuta girdi. Konuta girdikten sonra pür dikkat bana ver. Bu, bak dördüncü fıkranın bize soru bazlı nasıl gelebileceğini anlatıyorum. Bunu soracaklar. Buradan ters köşe yapacaklar zaten. Eve girdin. İşte efendim söyleyeyim, kapıyı açtın veya da camı kırdın, içeri girdin. Sinirlendin, televizyona yumruğu attın. Telefonu, cep telefonunu işte bilgisayarı bir şeyler aldın. Para aldın ve çıktın gittin. Kaç suç var? Bir, hırsızlık var mı? Var hocam. Malı almış. Cep telefonu almış, tableti almış, parayı almış. Taşınır bir mal.
Rıza dışı çıktı. Zilliyetinden rıza dışı çıktı. Yarar sağladı mı? Sağladı abi. Nasıl sağlamadı? Sağladı tabii ki. Peki hırsızlığı koy cebine. Devam ediyorum. Hocam televizyona attı mı yumruk? Eve girerken camı kırdı mı? Kırdı abi. Ne oluştu? Hocam hırsızlık. Hayır arkadaş. Ne oluştu? Adam aynı zamanda benim neyime zarar verdi? Mala zarar verdi. Koy cebine. Mala zarar verme. Peki 2 etti. 3. Gelelim. Adam ne yaptı? Adam ne yaptı hocam? Senin dokunulmaz alanına girdi. Konut dokunulmazlığını ihlal suçu oluştu mu? Bal gibi oluştu. Bal gibi. Konutuma girdi adam, konutuma. Konut dokunulmazlığı ihlal suçu oluştu mu? Oluştu. Ben bunu nereden çıkarım yapıyorum? Nasıl değerlendiriyorum? Bak ilgili maddeye ne diyor hocam? İlgili madde diyor ki bak kardeşim diyor, hırsızlık suçunun işlenmesi amacıyla. Hırsızlık diyor. Evine girdi, televizyonu alacaktı, işte telefonu alacaktı vesaire. Amacıyla konut dokunulmazlığını ihlali. Konut dokunulmazlığını ihlali. Veya da mala zarar verme. Yani konut dokunulmazlığını ihlal etti. Malı aldı gitti ama bir şeye zarar vermedi. Mala zarar verme suçu oluşmadı. Ama camı kırdı, içeri girdi. Mala zarar verme suçu oluştu. İçeri girdi. Ne diyelim? Etrafa televizyonu patlattı. İşte telefonu sinirlendi, vurdu, kırdı. Yatak odasındaki camı patlattı. Mala zarar verme suçu var mı? Var. Diyor ki konut dokunulmazlığını ihlali veya da mala zarar verme suçunu işlenmesi halinde bu suçlardan dolayı ayrıca cezalandırılmaz vesaire gibi bir ifade kullanmıyor. Diyor ki bu suçlardan dolayı soruşturma ve kovuşturma yapılabilmesi için şikayet şartı aranmaz. Yani bunlar için de aynı zamanda soruşturma ve kovuşturma yapılır, şikayete bile gerek yok diyor. Nasıl? Anlaşıldı değil mi? Anlaşıldı. Tekrar söylüyorum. Ben soruyorum, sen söyle. Hırsızlık suçunun yanında mala zarar verme ve konut dokunulmazlığı ihlal suçu işlenirse konutta ayrıca cezalandırılır mı? Duymadım. Harikasın. Harikasın hocam. Mükemmel. Devam ediyorum. Çıktım ekrandan. Bir soru vardı burada. Soruya daha var. Bir dakika. Burada bir soru yazmış olmam lazım. Göremiyorum soruyu. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Bak kaç dakika olmuş? Oo, bayağı olmuş. 20 dakikaya geçmişiz. Arkadaşlar şurada bırakacağım. Burada bırakacağım. Kaldığım yerden devam edeceğim. Soruyu göremedim. Canım sıkıldı. Burada bir soru olması lazımdı. Kaldığım yerden devam edeceğim. Kendine iyi bak. Hoş ol. Hoşça kal. Çok güzel gittik. Ciddi manada yol aldık. Daha da alacağız. Hiç merak etme. Dey de dey de dey dey de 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 dey dey de dey de dey.